Merhaba arkadaşlar, ben Draco. Yeni bir teknik analiz videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle hem Bitcoin'deki son duruma bakacağız hem de bir önceki videoda e, bahsettiğimiz altcoin'lerin açıkçası kötü gidişatını konuşacağız. Bir önceki videodaki muhtemelen Bitcoin şu civardaydı diye e, hatırlıyorum. Sonrasında ardı ardına e, değer kayıpları yaşanmaya başladı. E, destek bölgemize bakacak olursak zaten buradaki bölgelerin e, altına sarkmış durumda. Şurada bir destek bölgesi olduğunu görmektesiniz. Aynı zamanda ben buraya bir şey daha eklemek istiyorum. Şöyle baktığımızda, şöyle bir Fibonacci çektiğimizde şurası bizim sıfır altı yüz on sekiz geri çekilmemiz olacak. Hemen şunu kaldıralım. Yani şurası otuz sekiz bin dolar bölgesi diyebiliriz. Şuradaki hareketin geri sıfır altı yüz on sekiz geri çekilmesi burası olacak. Ben açıkçası Bitcoin böyle nasıl desem sıfır altı yüz on sekiz hareketini yapmayı sevdiği için en azından e, deneyimlerime göre buradaki destek bölgesi yerine e, buradaki sıfır altı yüz on sekiz bölgesi bence biraz daha e, güçlü olacaktır, yani nispeten buna göre diyebilirim. Şimdi diğerlerine geçelim. Ethereum'u konuşmuştuk bir önceki şeyde. Açıkçası şurada zaten yapıyı e, belirtmişim. E, burada bir e, ters omuz baş omuz, yani topu formasyonu oluşma ihtimalinden bahsetmiştik. Ancak Bitcoin'deki e, değer kaybından sonra, yani düşüşlerden sonra buradaki yapı tamamlanmadı ve e, nasıl desem neckline bölgesini fiyat kırmadı, yani formasyonu aktifleştirmedi ve sonrasında değer kaybı yaşayarak aslında formasyonu ım, büyük oranda bozduğunu söyleyebiliriz. Gelelim Tron'a. Açıkçası Tron nasılsa biraz daha iyi görünüyor şeye göre, Ethereum'a göre. Yani buradan biraz daha yükselirse eğer formasyonu kurtarma ihtimali var diyebiliriz. Ancak sizin de görmüş olduğunuz üzere açıkçası çok güzel formasyonlar e, oluşacakken Bitcoin'in e, düşüşüyle birlikte birçok şey tehlikeye girmiş durumda. Ki adaya baktığımızda aslında bu tehlikenin boyutunu biraz daha e, net bir şekilde görebilmekteyiz. Çünkü buradaki e, bir dolar bölgesinin, yani bu desteğin ne kadar önemli olduğunu hem yazılarda belirttik hem e, videolarda konuştuk ki zaten bir grafiği açıp e, siz de göz gezdirdiğinizde Ne kadar önemli olduğunu e, görebilirsiniz ki bir psikolojik destek ve direnç bölgesi olduğundan dolayı ek bir önem taşımakta. Ki zaten her tarafta da görürsünüz, şu coin bir dolara görecek mi, işte bir doların üzerine çıkacak mı gibisinden, haliyle burayı ekstra bir önem katmakta. Ancak e, adaya geldiğimizde artık yani bu bir dolar bölgesinin sınırında dolaşmakta. Tam anlamıyla e, kırdı diyemiyorum ancak çok yani tehlikeli bir yerde dolaştığını görmekteyiz. Son olarak sizin de çok fazla vaktinizi almadan AVAX'a bakalım. AVAX'ta da yani burada biraz e, destek bölgesine yaklaşmış durumda. Şuradaki işte yetmiş altı nokta kırk, e, yetmiş yedi dolar diyebileceğimiz seviye kısa vade için nispeten önemli olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü fiyat eğer oradaki desteği kıracak olursa buradaki düzeltmesini daha da derinleştirebileceğini düşünmekteyim. Çünkü e, şöyle görmüş olduğunuz üzere buradaki sağdaki tepenin biraz daha yukarıda olan bir, yani M şeklinde bir yapı bulunmakta. Bu şekilde yapılar aslında e, ilk tepenin üzerinde mum kapattığı için ikili tepe diyemeyiz. Ancak bu şekildeki yapıdan sonra eğer e, şuradaki düzeltme seviyesinin altına kırılırsa fiyatın biraz daha, yani düzeltmenin daha da derinleştiğini görüyoruz genel olarak. O yüzden yani bu hafta şu bölgeyi daha yakından takip etmeye devam edeceğim. Ee, aslında bu videonun çok daha güzel, yani yeşil e, mumların önde olduğu bir video çekmek isterdim sizlere, ancak Bitcoin birçok e, yapıyı bozmuş durumda. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese karlı işlemler dilerim.